Selam herkese, yeni bir Minecraft videosuna hoş geldin. Bugün Minecraft hakkında <clears throat> yani Minecraft'ta olacak. Bir ev mi yapıyorsun? Bunu hızlandıracaksın. Bir kale mi? Daha hızlı. Kod yazarak hem de. Şimdi oyuna girdin mi? Evet. Bir kağıt ve kalem alıyorsun. Konumun açık olması gerekiyor. Ayarlardan konumunu açıyorsun. Benim yerim burası, evet. Bunu yazıyorsun. Bak, eksi 94 68 eksi 25. Bunu kağıt ve kağıdına yazıyorsun, tamam mı? Sonra bunu nereye kadar çekeceksin? Ne kadar uzunlukta olacak? Ben şuraya kadar çekeceğim. Ne kadardı? 94, 68. Ben yazdım bunları. Evet. İn şöyle aşağıya. 68, 80 miydi? Evet, 80. Ben 80'e kadar şöyle yapmak istiyorum. 80. Yerden yüksekliği 80 olacak. Şuradan çapraz bir şekilde yukarıya doğru yapıyoruz. Yazıyoruz. Bir dakika, yanlış bir yer yaptım. Evet. Yazdık mı? Şimdi mesajlar bölümüne giriyoruz. Slash fill. Fill bak. 2 L ile fill. Boşluk atıyoruz. Yazdığımız komutları, yani yazdığımız konumları yazıyoruz. Eksi 94 boşluk 68. Neyle doldurmak istiyorsunuz? Onun İngilizcesini öğrenmeniz gerekiyor. Çeviriye giriyorsun abi. Açıyorsun. Tahta ne demek? Yaz. Buluyorsun. Yapıştır. Konumunu yazıyorsun. Eksi 25. Sonra eksi 94. Üstüne eksi 80. Eksi 80 mi? 80. 80. 80. Bir de eksi 42. Tamam. Şimdi bak. Zaten görürsün. Üst tarafta yazıyor. Ne koymak istiyorsan gözükür. Ben ne koymak istiyorum? Mesela obsidian. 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 Böyle yaptım mı? Şak. Nerede yaptık? He işte. Konumlarını buradan yeniden görebilirim. Üstünde gözüküyor mu? Şöyle 80. Yani bak şuraya kır. Evet. Aynı daha az önce bu konumdaydık. Ondan önce işte şuradaydık.
Bak. Videoyu geri sar, oradan oraya yap. O konumları yazıyorsun. Tamam mı? İstediğin bloğun İngilizcesini öğrenerek buraya yazıyorsun. İngilizce neyse kendine yaz arkadaş. Orası sana kalmış bir şey. Kaleyi böyle dört yerlerini konumunu alarak yapıyorum. Video olmuştur inşallah. Umarım beğenirsin. Abone ol lütfen. Gerekli. Video. Ne diyeyim başka? İşte böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya.